Selam gençlik. Bugün hava çok güzel. Bir incir altı falan yapalım diye düşünüyoruz. Birazcık takılmak lazım. Aha. 5. viteste bırakırsan öyle istop eder işte kayo. Bime güzel bir şey gelmiş. Tam ihtiyacım olan. Hem uygun fiyatı. Buğu önleyici film gelmiş. Dur bakalım kaska takacağız. Nasıl olacak ben de merak ediyorum. Yalnız dışarıdan takın diye gösteriyor. Dışarıdan yapıştırmalı camın üst yüzeyinden. O zaman nasıl buğu önleyecek? Yağmur kaydırması falan filan muhabbeti var. Tamam eyvallah da. Dışarıdan takınca buğuyu nasıl önlüyor ben onu çözemedim. Bir bakmak lazım. Daha önce kullanan varsa bir yorum yapsın da görelim. Nasıl kullanılıyor. Ya da YouTube'dan bir bakalım, varsa videosu, daha önce kullanan arkadaş varsa büyük ihtimal çekmiştir videosunu. Çek kenara babanın yolu mu? Sürücü o. Her zamanki gibi Özkan abimin yanına gidiyorum. Benim sis lambalarından biri de herhalde patlamış. Sağ taraftaki. Hem onu kontrol edeceğim. Motor sallıyor. Ön direksiyon. Kuş takımı varsa ona bakacağız. İnşallah vardır diye düşünüyorum. Geçen depoyu fullledim. Daha bir hafta olmadı. O kadar gezmedim bile. Benzin bitti. Ne yapıyorsun sen benzin? Anlamıyorum ki. Arkadaş. Sinyal ver önce reis. Ne tarafa gideceğini bileyim. Ha, kaçırdık. Sağdan geç. Allah.
Bugün hava güzel, çok güzel. Güneşli bir gün. Motorcuların sevdiği havalardan. Bak şimdi BİM'den daha önce bir parça ürün aldıydım. Ürün çorap şeklinde, patik şeklinde, mat mıdır, mat mıdır? Öyle bir şey. Dalgıç malzemesiyle yapılıyor. Gerçekten şu an ayağımda spor ayakkabısı var. Gram üşümüyor ayaklarım. Güzel bir şey. Abi motoru niye kilitliyorsam alışkanlık oldu artık. Boşaldım. Allah. Şimdi de bunu aldık. Geliyorum geliyorum. Çekme, geliyorum geliyorum. He. Selamun aleyküm. Eyvallah. Reis sen ne haber?
Ne yapayım valla?
Dışarıda mangal havası var. Siz burada kapıyı mı kapatıyorsunuz ya? Ben buldum BİM'den.
Ne bu ne?
Buğu önleyici.
Ne kadar?
29.90.
BİM'de mi buldun?
Aynen.
5 para etmez. Artık seni şeylerde görüyoruz ha paşa.
Niye bakacağız ya, deneyeceğiz, test edeceğiz.
Seni artık şeylerde görüyoruz. Kutusunu falan atma, geri verebilirsin.
Tabi. Fişi falan da yanımda. Bir işime yararsa, yaramazsa geri vereceğiz. Arda bugün seni videoya da koyacağım. Şu an kayıt yapıyorsun.